Mersin ekonomisinin, sanayisinin üretiminin can damarlarını oluşturan meslektaşlarımızın mesleki temsil yeteneğinin yükseltilmesi ve mesleki yetkinliğinin artırılması için buradayız. Amatör bir ruhla, idealist bir yaklaşımla ve profesyonel bir yapıyla mücadele edeceğiz.
Çok zamanlı emek verecek insanlardan oluşan bir yönetim.
Ticari, sınai, siyasi ve kariyer beklentisi olmayan bir yönetim.
Herkesi, her görüşü ve her etnik yapıyı kucaklayacak bir yönetim.
Gönüllülük esasına dayalı ben değil biz diyen bir yönetim.
Paylaşımcı, güler yüzlü, empati kurabilen bir yönetim.
Dürüstlük ve şeffaflığı ilke edinmiş bir yönetim.
Bilimin ve teknolojinin yol göstericiliğinde meslektaşlarımızla birlikte üreterek mesleğimiz, meslek odamız ve ülkemiz için çalışacak bir yönetim.
Eğitim, sempozyum ve fuar organizasyonlarını arttırmak.
Odamız ile üniversite ve sanayi işbirliğini güçlendirmek.
Öğrencilerin staj imkanlarını iyileştirmek ve mesleki koçluk sistemini oluşturmak.
İş arayan veya işini değiştirmek isteyen meslektaşlarımız için insan kaynakları platformu oluşturmak.
Tüm meslektaşlarımız için değişim.
Meslektaşlarımıza yönelik ön mühendislik çalışmaları yaparak mesleğe uyumlarını kolaylaştırmak.
Değişmeyen tek şey değişimdir. Her şey Mersin için.